Tuşba Belediyesi de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü unutmadı sevgili izleyiciler. Belediye yazar Merve Gülcemal'in konuşmacı olarak katıldığı bir program düzenledi. Düzenlenen Aile Mektebi'nde kadın konulu konferans büyük ilgi gördü.
Tuşba Belediyesi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü unutmadı. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla düzenlediği ve yazar Merve Gülcemal'in konuşmacı olarak katıldığı Aile Mektebi'nde kadın konulu konferans büyük ilgi gördü. Konferansın açılış konuşmasını Başkan Vekili Azat Gülengül yaptı.
Programın hazırlama talimatını veren Sayın Başkanımız Salih Akman'ın ani gelişen il dışı toplantısı nedeniyle çok istemesine rağmen katılamadı. Hepinize selamları vardı. Bu özel gününüzü tebrik ediyordu. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Dünyanın her yerinde kadının anıldığı, sorunlarının çeşitli platformlarda tartışıldığı bir gün. İşte bugün bu sorumluluğun yeniden hatırlama vaktidir. Hayatın ağır yüklerini taşıyan, elinin emeğini gözünün nuru ile birleştiren, küçük yüreğine koskoca sevgi sığdıran kahraman kadınlar.
Konferansa AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı ve Tuşba Belediye Meclis Üyesi Havva Duran da katıldı.
Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle bir arada olmaktan onur ve gurur duydum. Tuşba Belediye'mizin düzenlemiş olduğu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü şahsım ve tüm kadınlar adına kutlu olsun diyorum.
Yapılan konuşmaların ardından yazar Merve Gülcemal'in konuşmacı olarak katıldığı Aile Mektebi'nde kadın konulu konferansa geçildi.
İslam'da kadın pırlantadan kıymetlidir. Allah kıymet vermiştir, Resulullah kıymet vermiştir aleyhissalatü vesselam. Allah'ın verdiği kıymeti nereden görürüz? Kelamullah'tan görürüz, Kur'an-ı Kerim'den. Ben aynı zamanda hafızım. Kur'an-ı Kerim'i okurken hep şunu görürsünüz. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara söyle. Ve bağlacı ne demektir biliyor musunuz? Denklik demektir. Yani erkek ya da kadın birbirinden üstün değil. Onlar birbirine eş olarak yaratılmış, birbirini setretmek için yaratılmış, birbirine sükunet olmak için, sekine olmak için yaratılmış çiftlerdir.